Mart ayında Diyarbakır Barosu Adli Yardım Merkezi'ne yüz altmış beş kadın şiddet gördüğü gerekçesiyle ve boşanma talepleriyle başvurdu. Bu kadınların neredeyse tamamına Adli Yardım Merkezimizce dosya atamalarında avukat görevlendirmeleri yapıldı ve dosyaları takibe alındı. Bu kadınların ciddi bir çoğunluğu çok sayıda çeşitli şiddet türlerini aynı anda yaşadığı şikayetiyle başvurdu. Bunlara ilişkin birkaç rakam verecek olursak, bu başvuran kadınlardan yirmi sekizi cinsel şiddet, altmış üçü duygusal, altmış dokuzu ekonomik, altmış altısı fiziksel, yetmiş beşi sözel ve altmış üçü de tehdide uğradıkları gerekçeleriyle baromuza başvuru yaptılar. Aynı zamanda bu başvurular boşanma talepleri şeklinde de şekillendiği için dosyalarına avukat atamaları gerçekleştirildi. Bu rakamların tamamı gerçeği yansıtmamakta. Bunun fazlası var, azı yok diye biliyoruz. Çünkü pek çok kadın adalete erişim sürecinde pek çok sıkıntıyla karşı karşıya kalıyor. Birçok kadın dışarı dahi, evinden dahi dışarı çıkamayacak durumda olmakla birlikte adalete ve hukuk sisteminin akıbetine, gelişmesine ve kararlara olan güvensizlik, mahkemelere olan güvensizlik de aslında kadınların bu adli süreçleri başlatmalarının önündeki en büyük engellerden biri. Özellikle pandemi süreciyle birlikte kadınların evlerden daha az çıkabildiği, telefon görüşmelerini kısıtlı şekilde yapabildiği, baromuza yapılan telefon aracılığıyla görüşmelerde ise beni lütfen siz aramayın, eşim ya da partnerim evdeyken bu görüşmeyi gerçekleştiremiyorum diyen kadın sayısının çokça olduğunu gördük. Çünkü pandemiyle birlikte özellikle erkeğin de ev içinde geçirdiği zamanın artmasıyla kadın aslında çok daha yoğun bir şekilde sistematik şiddete maruz kaldı ve kendine ait belki birlikte olduğu kişinin veya partnerinin veya ona şiddet uygulayan kişinin daha fazla evde bulunmasıyla birlikte dışarıyla teması, kamusal alanla teması ve baro gibi birçok adli mekanizmaya ulaşma ihtimali ve şansı da azaldı. Dediğim gibi çok zor şartlarda bizimle telefon görüşmeleri yapan başvurucular da oldu. Dolayısıyla pandemiyle birlikte aslında kadına yönelik şiddetin daha görünmez kılındığı bir dönemi de yaşadık. Bu rakamların onun için çok iyi biliyoruz ki olduğundan çok az bir şekilde bizlere yansıdığının farkındayız. Şimdi bu süreçte Diyarbakır'da da çok sayıda kadına yönelik cinayet işlendi. Çok sayıda şiddet vakasıyla karşılaştık. Sadece baroya yansıyan ve Mart ayı için yüz altmış beş kadından bahsediyoruz. Belki yaklaşık iki milyon nüfusu olan bir kent için bu küçük gibi görünen bir rakam ama aslında kadınların yaşadığı sistematik şiddet açısından da oldukça vahim bir rakam. Ki tekrar altını çizeyim, bu rakamın çok daha fazlası, çok daha üstünde kadının şiddete maruz kaldığının çok iyi farkındayız. Birebir de gözlemleyebiliyoruz. Neden bu şiddet arttı? Çünkü daha Bianet'in dün açıkladığı verilere göre bile Sadece Mart ayında otuz altı kadının cinayete kurban gittiğini biliyoruz. Sadece otuz altı kadın bir ay içerisinde hayatını kaybetti. Erkek şiddeti sebebiyle hayatından oldu. Geçen yıl bu rakamın yirmi beş kadın olduğunu biliyoruz. Bu durum bile başlı başına aslında gelinen noktada kadına yönelik şiddetin, cinsel saldırı fiillerinin, cinayet eylemlerinin ne kadar arttığını gösteriyor. Biliyorsunuz yakın zamanda Cumhurbaşkanı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'nin feshine yönelik bir girişim oldu. Bizler tabii ki de bu kararın yok hükmünde olduğunu da defalarca ifade ettik. Ancak yargısal süreci de işleterek bu karara karşı Danıştay'da iptal ve yürütmeyi durdurma talebiyle iptal davası açtık. Ee, bu girişimin hemen akabinde sadece yirmi dört saat içerisinde Türkiye genelinde altı kadın hunharca katledildi. Bu olayın kendisi bile aslında Cumhurbaşkanı'nın da yapmış olduğu bu hamleyle erkeklere nasıl güç verdiğini, kadına yönelik şiddeti yürüten, sürdüren, bunun tarafı olan erkeklerin İstanbul Sözleşmesi'nin de feshi girişimiyle birlikte nasıl bu süreçten güç aldığını ve kadına yönelik şiddeti arttırdığını en çıplak haliyle aslında göz önüne seren çok çarpıcı bir tablo. Sadece yirmi dört saat içerisinde altı kadını katletti erkekler. Bu işin cinsel istismar, cinsel saldırı boyutuyla da çok vahim rakamları var. Yine Bianet'in verilerine göre sadece basına yansıyan haliyle Mart ayında sadece dokuz kadın cinsel saldırıya maruz kaldı. Şimdi bütün bu gerçeklik karşısında aslında yaşananları, kadına yönelik şiddetin biz politik olduğunu, münferit olmadığını defaatle kadın örgütleri olarak izah etmemizin en temel sebebi bu işin siyasal iktidardan ve politika üreticilerden bağımsız gelişmediğini bilmemiz.